Merhabalar güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Çakar. Bugün birlikte 2020 yılı boyunca en çok severek kullandığım makyaj ürünlerinden söz ediyor olacağız. Geçtiğimiz hafta 2020'de en çok severek kullandığım cilt bakımı ürünlerini, o videoda ve bu videoda yer alamayacak son 2,5-3 ayda keşfettiğim makyaj ve cilt bakımı ürünlerini 2020 bitmeden denemeniz gereken makyaj ürünleri videomda söz ettim. Şimdi de 2020 makyaj favorilerimi anlatıp 2020 favorileri faslını bitireceğiz. Sadece 2020 boyunca bitirdiğim ürünlerin işte bitenler çöpünü karıştırmamız gerekecek. Onu da ilerleyen günlerde konuşuyor olacağız. Bugün ben çok nefes nefese kalabilirim. Çünkü sabahtan beri doğru düzgün nefes alamıyorum. O yüzden beni alttan alın. Deyip hemen 2020 boyunca en çok severek kullandığım makyaj ürünlerinden söz etmeye başlıyorum. İlk olarak Claris'in Fundamental Watery Oil'lı Drop'uyla başlayacağım. Bu adından da belli olduğu gibi su yapısında olan bir yağ aslında. Bir cilt bakımı ürünü. Derinlemesine nemlendirme özelliği var. İçerisinde antioksidanlar içerdiği için ve cildinize çok tatlı bir ışıltı verdiği için seviyorum. Ama bu ışıltı içerisinde simleri olduğu için falan değil, cildinizi derinlemesine nemlendirmesinden kaynaklı olan bir şey. Bunu normal cilt bakım rutininizde esans olarak ya da yağ olarak da kullanabilirsiniz. Ama ben genellikle en kalın ürünü bile cildimde yokmuşçasına, yani cildime güzelce oturmasını sağladığı için ben makyaj bazı gibi kullanmayı tercih ediyorum. Tipiniz ne olursa olsun, çok yağlı bir cildiniz dahi olsa bunu makyaj bazı olarak ya da günlük nemlendiricinizle karıştırabileceğiniz ya da yağ-mışçasına rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Çünkü adından da belli olduğu gibi su formunda olan bir ürün. Yani cildinize sanki su sürüyormuşsunuz gibi bir etki yapıyor. Sıra geldi fondöten kategorisine. Bu kategoride şöyle bir sorunumuz var. Ben en son fondöten ne zaman kullandım onu bile hatırlamıyorum. Ama şöyle bir şey var. Sene içinde eğer yüzüme bir şey sürdüysem bu üç üründen bir tanesini sürdüm. Hani tüm ten ürünü olarak. Bunlardan iki tanesi benim cushion fondötenlerim. Bu birisi Claris'in, diğeri ise Hemish'in cushion fondötenleri. Bunları defalarca size kanalda anlattım. Hatta en sevdiğim BB krem, cushionlar, renkli nemlendiriciler videosunda çok detaylı şekilde uygulamalarına kadar gösterdim. Onun linkini açıklamalara bırakacağım. L'Oreal'in Skin Paradise Tinted Water Kremi var. Adından da belli olduğu gibi bir renkli nemlendirici aslında. Cildinize sağlıklı bir ışıltı veren ama böyle vıcık vıcık yağlı görünüm sağlamadan bunu yapan başarılı bir ürün. Cilt tipiniz çok yağlıysa bunu pek sevmeyebilirsiniz yalnız. Onu belirtmek istiyorum ama onun dışındaki bütün cilt tipleri sadece T bölgenize ufak bir Pudra geçerek rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim rengim bunda light rengi. Şu anda artık kış rengime geçmiş olmama rağmen hala bunu kullanıyorum. Çünkü yapısı ince olduğu için cildinize güzelce yedirebiliyorsunuz. Bunun kapatıcılığı ile ilgili şöyle bir şey. Az kapatıcılığa sahip bir ürün ama yokmuşçasına kapatıcılığı olan değil. Daha çok ortaya doğru kayan bir kapatıcılığı olduğunu söyleyebilirim. Yani cildinizde bir renk eşitsizliği varsa onu dengelemenize yardımcı olacaktır. Ama lekeymiş, sivilceymiş o tarz şeyleriniz varsa leke ve sivilcelerinizin üzerinde ufak bir kapatıcı geçmek zorunda kalabilirsiniz. Sıra geldi kapatıcıya. Yılın %99 zamanında ben bu kapatıcıyı kullandım. L'Oreal'in True Match'inin 3N rengini kullandım. Kapatıcının şu andaki halinden zaten bunu en çok kullandığımı anlayabilirsiniz. Şurada azıcık bir şey kaldı. Ben özellikle bu 3N rengini çok seviyorum. Şu anda kış dönemine geçmiş olmama rağmen hala bunu kullanmaya devam ediyorum. Çok tatlı, doğal bir alt tonu var. Yani ne çok sarı ne çok pembe. Ama şu anda benim yüzümle birebir aynı, hatta birazcık koyu gelen bir ürün. Ben bunu kapatıcıyı güzelce yayarak da ortadan kaldırıyorum. Şu anda göz altlarımda görmüş olduğunuz kapatıcı bu. Kapatıcılığına gelecek olursak tamamen orta kapatıcılığa sahip olan bir ürün. Ben çok az miktarda direkt bu göz kenarlarıma birazcık uygulayıp makyaj süngeriyle dağıtmaktan hoşlanıyorum. Yüzünüzde de kullanabilirsiniz ama kapatıcılığı çok yüksek olan bir ürün olmadığı için yüzünüzdeki bu lekelerinizi kapatmak için çok fazla seveceğiniz bir ürün değil. Ama saten bitişi olan, makyaj makyaj durmayan, çizgilerinize çok dolmayan, çok dolmayan diyorum çünkü ben 32 yaşındayım. Doğal olarak benim göz altımda birkaç tane çizgi var ve pudra kullanmadığım için arada böyle elimle düzeltmem gerekebiliyor ama böyle çizgi çizgi kötü bir görünüm sağlamadığı için çok seviyorum. Şu anda elimde 2R rengi de var bunun. Onu kullanarak hayatıma devam edeceğim ama bana benim Fit Me kapatıcımı kenara koyduran çok başarılı bir kapatıcı olduğunu söyleyebilirim. Sıra geldi bronzer kategorisine. Burada size iki tane ürün söyleyeceğim. Bunlardan birincisi Fenty'nin krem bronzerının Honey Glaze rengi. Bunu cilt tonunuza göre birçok rengini seçebiliyorsunuz. Benim özellikle bu Honey Glaze rengini seçmemin sebebi içerisinde sıcaklık barındıran bir krem bronzer olması. Ben bronzerlarımın soğuk alt tonlu olmasını sevmiyorum. Kontür yapmadığım için de öyle bir şeye gerek yok. Tam turuncu olmadan cildinize güzel bir ışıltı veren, şöyle yapayım da sürdüğüm yeri anlayın. Işıltı veren ama içerisinde simler olmadan doğal şekilde güneşten yanmışsınız etkisini alabileceğiniz bir ürün. İstediğiniz fırçayla sürebilirsiniz. Bu ürünü cildinize fazla sürme gibi bir ihtimaliniz yok. Fazla sürdüğünüz takdirde zaten fırçayı şöyle iki sürtün yeter. Kendiliğinden dağılıp gidiyor. Ama kalıcılığı aynı zamanda yüksek olan bir ürün. Yani gün içerisinde sürdüğünüz yerde performansınızı sürdürmeye devam ediyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Diğer söz edeceğim bir krem ürünü ise bu Clinique'in Chubby Stick Contour Stick diye geçen ama aslında kontür stick olmayan bronzer olan bir ürünü. Bu Bir tık daha koyu olan, <laughs> elimde haline var. Bu Honey Glaze'e göre daha koyu olan bir renk ama yine aynı şekilde cildinize çok kolay bir şekilde dağılan bir ürün. Pigmentasyonu Fenty'ye göre daha fazla olduğu için bunu sürdüğünüz yerde hani ürün sürdüğünüzü algılayabiliyorsunuz. O nedenle sürerken birazcık daha dikkatli olmanız gereken bir ürün olduğunu söyleyebilirim. İki ürün de fondöten üzerine sürdüğünüz takdirde hiçbir şekilde fondöteninizde kalkma gibi bir probleme sebep olmuyor. Çamur gibi bir görünüme sebep olmuyor. Tamamen cildinizle birleşip şu anda benim yüzümde Clinique'in bronzerı var ama ben çok az miktarlarda sürüp fırçayla dağıtıyorum. Sürdüğünüz yerde kalarak günlüğe hayatınıza devam etmesini sağlıyor. Annesi Lancome'un Cushion allıklarının 22 numaralı rengi. Özellikle bunu seçmemin sebebi özellikle yaz aylarında hem içerisinde mercanlık içeren hem kırmızılık içeren hem de pembelik içeren bir allık. Kendi böyle cushion'ı ile geldiği için de çok hızlı şekilde uygulama kolaylığı sağladığı için günlük olarak yaz aylarında çok severek kullandığım bir ürün oldu. Cushion yapıda bir ürün olduğu için cildinize çok güzel şekilde bütünleşiyor ama burada söz ettiğim ürünlere nazaran kalıcılığı bu söyleyeceğim dörtlü içerisinde en az olanı bu diyebiliriz. Yaklaşık 4 saat sonra ufak ufak dağılmaya, artık hani parçalanmaya demeyeyim de solmaya başlıyor cildinizden, o şekilde söyleyeyim. Ya da benim az kullanmamla da alakalı olan bir şey olabilir bu. Solmaya başlıyor ve 6 saat sonra artık varlığını cildinizde görmemeye başlıyorsunuz. Nars'ın Orgasm adlı likit allığına geldi sıra. Bu bildiğimiz klasik Nars'ın meşhur allığının likit formda olan ürünü. Bugün söyleyeceğim ürünlerde gerçekten yüksek kalıcılığa sahip olan ürünlerden bir tanesi. Yaklaşık olarak 9 ila 10 saat benim yüzümde hiçbir şekilde bozulmadan duruyor. Mercimek tanesi kadarı yeterli bir yüzey üzerine alıp fırçayla yüzünüze uyguladığınız o çok tatlı rengi gözlemleyebiliyorsunuz. Daha sonra Bobbi Brown'un Pale Pink adlı rengi var. Gerçekten hafif küllülük içeren, yani neon olmadan bir pembe arıyorsanız günlük makyajınızda kullanmak için. Makyajlarınızda kullanacağınız çok böyle bağıran bir pembe olmadan hafif küllülük içeren bir pembe arıyorsanız buna bakmanız gereken renk kesinlikle bu. Bu Bobbi Brown'un allıklarının yüksek pigmentasyonu olduğunu söylemeliyim. Yani az miktarı yeterli olan allıklar. Bu gördüğünüz gerçekten bir pembe. Öyle bakacak olursak bu Bobbi Brown'un Pale Pink rengi. Burada görmüş olduğunuz renk ise Nars'ın Orgasm rengi. Bu içerisinde böyle hafif ışıltılar içeren bir allık olduğunu göz önünde bulundurun. Eğer allıklarınızın içerisinde sim, ışıltı bir şey sevmiyorsanız Orgazm'dan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü hafif ışıltılar içeriyor. Sim sim değil ama ufacık da olsa partiküller olduğunuzu yanağınızda Böyle dibine kadar girerseniz görebiliyorsunuz. O nedenle bunu da söylemek istedim. Ve son olarak da tabii ki de Fenty'nin krem allıkları var. Benim en sevdiğim, şu anda da benim yüzümde de olan Daiquiri Dip adlı böyle tozlu kırmızı diyeceğim. Şu anda bana kızacaksınız. Tozlu kırmızı rengi. Bu allıklarda kendiliğinden böyle ıslak ıslak duran, tamamen cildinizle bütünleşen, şu anda bende <laughs> gördüğünüz gibi bir ürün. Ne kadar dışarıda Maya kafayı yemiş durumda. Şu anda havlamaları duyuyorsanız yapabilecek hiçbir şeyim yok. Kendiliğinden böyle hafif küllü bir kırmızı olduğu için böyle bağırmadan sulu boya cildinize sürüyormuşsunuz gibi ama pigmentasyon daha yüksek. Yani daha fazla süremezsiniz. Çok rahat bir şekilde çok bile sürseniz cildinizde tamamen bütünleşen allıklar olduğu için çok seviyorum. Diğer bir severek kullandığım rengi ise Pink Martini rengi, bildiğiniz neon bir pembe. Fenty'nin allıklarında şöyle bir şey var. Asla fazla süremezsiniz. Aynı bronzerında olduğu gibi çok rahat bir şekilde fazla bile kaçırsanız birkaç fırça darbesiyle rahatlıkla cildinize yedirebileceğiniz, tamamen cildiniz gibi duran bir ürün kendileri. Cilt tipiniz ne olursa olsun Fenty'nin bu allıklarını ya da burada söyleyeceğim herhangi bir allığı kullanabilirsiniz. Ama aşırı yağlı bir cildiniz varsa Fenty'nin stick formundaki allık olarak <laughs> kullanabileceğiniz aydınlatıcılarına bakmanızı tavsiye ederim. Onlardan geçmişte söz ettim. Büyük ihtimalle bundan bir sene önceki favorilerimde de onlar yerini almıştı. Ama bu krem formdakiler çıktığından beri onları birazcık kenara attığımı söyleyebilirim. Çok yakın zamanda size bütün krem ürünlerimle ilgili bir videoda çekeceğim, söz veriyorum. Sadece burada sürekli anlattığım ürünlere birazcık uygun fiyatlı da muadil krem ürünler aramaya çalışıyorum ama uygun fiyatlı krem ürün bulmak kadar zor bir şey yok. Ama çalışıyorum ya. Vallahi bak <laughs> çalışıyorum. Bulmaya da başladım. Sıra geldi aydınlatıcıya. Şöyle tutsam yeter artık. Benim bunları anlatmamdan çok sıkıldınız bence. Sephora'nın Glow Sticklerinden söz edeceğim. Ben de iki rengi de var bunun. Birisi Sunrise Shimmer, diğeri Moonlight Shimmer. Birisi daha böyle beyaz alt tonlu, diğeri daha altın alt tonlu olan bir ürün. Tamamen cildinizde ıslak duran, kendinizden terlemişsinizcesine duran, ışıl ışıl parlayacak ama doğal duracak bir aydınlatıcı istiyorsanız bunun ötesine gitmenize gerek yok. Diğer bu sene severek kullandığım bir aydınlatıcı ise gene aynı aileden gelen Fenty'nin Pearl adlı aydınlatıcısı. Tamamen Allah. Bunu göremezsiniz. Bu bildiğiniz sadece ıslak bir Yaymışçasına gören, içerisinde kesinlikle hiçbir ışıltı bulunmayan, sim partikülü bulunmayan, diğerlerinin içerisinde böyle çok mikron boyutunda böyle ufacıcık ufacıcık mikro boyutta simler var. Yüzünüze sürdüğünüzde fırçayla belli olmuyor ama yine var. Bunda hiçbir şey yok. Bunda şöyle bir şey var. Tamamen cildinizle bütünleşiyor. Yani cilt tipiniz ne olursa olsun rahatlıkla bunu kullanabilirsiniz. Bu şöyle anlatayım bunu ben size. Fenty'nin Diamond Glow mu? Diamond Powder mı? Öyle bir aydınlatıcısı vardı. İçinde koca koca simlere olan bir aydınlatıcıydı. Ben o aydınlatıcıyı hiç sevmiyorum. Ama onun altını çok seviyordum. Bu ıslak bitişli oluşu benim çok hoşuma gidiyordu. Onu çıkardılar. Çıkardıklarından beri çok severek kullanıyorum. Bununla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu aydınlatıcıların hepsini Real Techniques'in setting fırçasıyla uyguluyorum ben. Eğer bunu tutup da böyle direkt uyguladığınız fondötenin üzerine sürmeye kalkarsanız fondöteni yerinden oynatacaktır. Çünkü altları yağlı bunların. Yani yağ bazlı olan bu şekilde durmalarının sebebi o. O nedenle şöyle dikkatli şekilde uygulamakta fayda var ama gördüğünüz gibi parıl parıl, sanki terlemişsiniz. Bunu kim ister bilmiyorum ama kendi ışıltınızmış gibi duruyor. Anladınız demek istediğimi. Sıra geldi göz ürünlerinden söz etmeye. Maskarayla başlayalım. Bu sene ilk kez keşfettiğim ve çok severek kullandığım Maybelline'in The Falsies Lash Lift adlı maskarası. Bu bildiğimiz Lash Paradise'ın <laughs> muadili diyebileceğimiz bir maskara. Fırça yapısı her şeyiyle fokuslar mısın? Fokuslar mısın? Fırça yapısıyla her şeyiyle L'Oreal'in Lash Paradise'ına çok benzeyen bir maskara. En sevdiğim 5 maskara videomda bütün sevdiğim maskaraları ayrı ayrı uygulanmaları ile birlikte sizlere göstermiştim. Hiçbir şekilde dağılmayan, dökülme yapmayan, ben kapatıcımı bir şeyle sabitlemiyor olmama rağmen sağa sola dağılmadan güzel şekilde duran ama böyle sağa sola bulaşmamasına rağmen makyaj temizleme yağlarıyla ben çok basit bir şekilde çıkarabiliyorum. Daha sonra bir kaş kaleminden söz edeceğim. Yeryüzünün en güzel kaş kalemi Anastasia'ya, Benefit'te istediğiniz kaş ürünüyle muadil olarak gösterebilirsiniz. L'Oreal'in Skinny Definer Brow Artist adlı kalemlerinin Dark Blonde rengi bendeki. İncecik bir ucu var. O nedenle gerçekten detaya girip tek tek kılmışçasına kaş çizebiliyorsunuz. Şu anda benim kaşlarımda bir kaş maskarası var. Bundan bir önceki videoda anlattım. Ama eğer kaşlarınızı doldurmak istiyorsanız ve bunu mümkün olan en doğal şekilde yapmak istiyorsanız bundan öteye gitmeyin. Ben artık siyah göz kalemi neredeyse kullanmıyorum diyebilirim. Sadece kahverengi göz kalemleri kullanıyorum. Ve bu sene bu üçlüyü çok severek kullandım. Bunlardan birincisi Jumbo Eye Pencil'larının Dark Brown rengi. Maybelline'in Tattoo Liner'larının Smooth Walnut rengi. Diğeri ise Inglot'un Kohl Pencil'larının 3 numarası. Burada kahvenin bir sürü tonunu görüyoruz. Bu Inglot'un 3 numarası. Gerçekten bir çikolata kahve. Yani yoğun koyu bir kahve. Maybelline'inki birazcık daha kızıllık içeren bir kahve. NYX'inki ise bildiğiniz bir soğuk kahve yani. Hem göz içime hem göz dışımda çok severek kullanıyorum. Özellikle bu Maybelline'inkini içinde kızıllık olduğu için böyle göz çevreme birazcık uygulayıp bir küçük detay fırçasıyla dağıtmaktan hoşlanıyorum. Şu anda onu yapmadım. Şu anda gözümde hiçbir şey yok. Bu üç kalem içinde şöyle bir şey diyeyim. Hiçbir şekilde dağılıp sağa sola dağılmadan, akmadan benim gözlerimde çok güzel duruyor. Lens kullanıyorum. Ben lenslerimi de irite etmiyor. Yani gözlerimin böyle kaşınmasına, yanmasına sebebiyet vermediği için çok seviyorum. Bu üçlüde şöyle bir şey var. Inglot'unki ile NYX'inkinin birazcık daha uzun çalışma süreniz var. Ama Maybelline Tattoo Liner yerine sabitlendikten sonra asla hiçbir yere kıpırdamıyor. Dağıtamazsınız. Bende bunun birkaç rengi daha var. Onlar için de aynı şey geçerli. Sıra geldi dudak ürünlerine. Şöyle yapayım. Yine göstermeme gerek olmayan Fenty'nin lip glossları çıktıkları günden beri benim en severek kullandığım lip glosslar. Bende bir tek kahverengisi yok. Onun dışında bütün renkleri var. Lip glosslarla ilgili çok ayrıntılı bir video yapmıştım. Orada bunların hepsini dudaklarımda gösterdim. O videonun linkini bırakacağım. Renklere bakmak istiyorsanız oradan bakabilirsiniz. Dudaklarınıza bakım yaparken dudaklarınızı sanki dolguluymuş gibi pürüzsüz gösterip olduğundan daha büyük gösterecek, sağa sola yapışmayacak bir lip gloss arıyorsanız kesinlikle bunlara bakın. Ama tabii ki de lip gloss olduğu için maskeye bulaşıyor. Maske kullandığım günlerde daha çok tint tarzındaki ürünleri tercih ediyorum. Onları geçtiğimiz çarşamba günkü videoda anlattım. En sevdiklerim şu anda dudağımdaki olan da o videodaki söylediklerim. Diğer bir çok severek kullandığım ürünse yine tint slash yağ formunda olan Claris'in Lip Comfort Oil'ları. Bu bendeki 4 numarası çok tatlı bir pembe. Yani içindeki tint burada görmüş olduğunuz pembeye dönüyor. Dudaklarınızı böyle gerçekten cammışçasına gösteren, hem dudaklarınızı çok güzel şekilde nemlendiren, o yağlı tabaka geçtikten sonra da arkasına çok tatlı bir tint bırakan, güzel gösterecek ürünler arıyorsanız buna da bakabilirsiniz. 2020 boyunca en severek kullandığım makyaj ürünleri bu şekildeydi. Sizin en sevdikleriniz neler? Bana yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri linkleriyle birlikte açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bu tarz favoriler videolarına, makyaj videolarına devam etmemi istiyorsanız bu videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Çarşamba günü yeni bir videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.